Yine güzel bir kaldırma kuvveti sorusu. Hemen geçtim. Şekildeki düzenekte katı cismin bağlı olduğu ipteki gerilme T1. Esnek balonun bağlı olduğu ipteki gerilme T2'dir. Sürtünmesiz ve sızdırmasız piston F kuvvetiyle bir miktar aşağı itiliyor demiş bu tarafa doğru. Tamam. Şimdi T1 ve T2 ip gerilme için ne söyleyebilir demiş. Gaz hal değiştirmiyormuş ve sıcaklık sabitmiş. Yani gaz burada basınçla falan sıvılaştırılmıyormuş. O da aklımızda. Şimdi atıyorum bir miktar şöyle gaz çekildi. Burası da boşluk, tamam mı? Şurada da gazımız var. Şöyle. O zaman ne oldu burada? P gaz arttı. Yani basınç arttı. Esnek balon dış basınçla iç basınç eşit değil midir? O zaman P gaz arttıysa balonun iç basıncı da artmaz mı? Balonun iç basıncı arttıysa sabit PV NRT'den sabit olması için V'nin de yani hacminin küçülmesi gerekmiyor mu? Evet. O zaman ne yapıyorum? Bu yazdıklarımı silip şu balonun şöylece hacmini küçültüyorum. Bu sarı yerler artık sadece şu lacivert yer oldu. Hacim küçüldüyse F kaldırma eşittir V batan çarpı D sıvı çarpı G. V batan da hacim azaldığı için V batan azaldı. V batan azalınca da F kaldırma azalmadı mı? F kaldırma azalır dedik. Bu cebimizde dursun. Bunda F kaldırma azalıyor. F kaldırma azalınca ne olmuş oluyor? Yukarı doğru olan şu F kaldırma artık azaldıkça T2 de bu durumda azalmış oluyor. Yani gerginliği artık düşmüş oluyor. Yani şuraları alalım. Azalır, azalır. Diğerleri gitti. T1 için katı cisim. Bunun basıncı, sıcaklıkta herhangi bir değişim var mı? Hayır. Sıcaklık sabitse katında bir kere etkilenmez. Ondan sonra basıncın artması, azalması katı cismi zaten etkilemez. O yüzden T1'de F kaldırma burada değişmez. Değişmez. Bu durumda T1'de değişmez. Yani T1'de değişmez alıyoruz. Yani cevabımız Ceyhan oluyor.